Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda adını çok duyduğumuz T C P three way handshake, yani üçlü el sıkışma nedir? Buna değineceğiz. Çok hızlı ve temel bir video olacak. Ayrıca Wireshark'la bir örnek göstereceğim.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da göz
Şimdi geldik buraya. Ee, T C P three way handshake üçlü el sıkışma nedir? T C P three way handshake yani üçlü el sıkışma client ve server arasında güvenli bağlantı sağlanmadan önce bu aşamayı kontrol eden bir metottur aslında. Bizim client'ımız server'a, şuradan hemen lazerimi alayım. Client'ımız server'a bir S Y N paketi gönderir ve bu S Y N paketi iletmek istediği verinin segment numarasını içerir. Ben sana şu segment numarası bir veri iletmek istiyorum der. Daha sonra server ona tekrardan S Y N ve paketlerini gönderir. Burada gönderdiği S Y N veri iletimine başlayabileceği, yani client'ın veri iletimine başlayabileceği segment numarasını ifade eder. Ack ise ben senin gönderdiğin S Y N paketini aldım, bunu doğruluyorum anlamına gelir ve bu yüzden buradaki gönderilen S Y N'in segment numarasının bir fazlasını tekrardan client'a göndeririz. Aynı şekilde daha sonra client ben de senin gönderdiğin S Y N paketini aldım, eyvallah demek için ona gönderdiği S Y N paketinin numarasının bir fazlasını tekrar server'a gönderir. Bu şekilde bir, iki, üç. Üçlü el sıkışma bu şekilde sağlanmış olur ve ardından güvenli bağlantı yani connection başlar. Şimdi gelin size kendi web sitemden az önce Wireshark üzerinden aldığım bağlantıyı göstereyim. Aynen şurada. Şurada bakın, ilk başta kendi I P adresimden web siteme ulaşmak için onun I P adresine bir normal S Y N paketi gönderiyorum. Bunu niye yapıyor? Bağlantı var mı yok mu kontrol etmek için yapıyor. Daha sonra şu gördüğünüz üçü işaretlediğim, bunlar üçlü el sıkışmanın, e, aşamaları. İlk başta kendi I P adresimden web siteme bir S Y N paketi gö-, göndermişim. Daha sonra bakın burada source web sistem host ettiğim I P. E, hedef sunucumuz yani server bizim I P adresimize S Y N ek paketlerini göndermiş. Ardından kendi makinemiz sunucunun gönderdiği S Y N paketini aldığını ifade etmek için ek gönderiyor ve şu gördüğünüz üç adımda üçlü el sıkışma sağlanmış oluyor. Ardından güvenli H T T P bağlantısı ile normal web üzerinden veri iletimimize başlıyoruz. Bu şekilde. Ee, T C P three way handshake ağ protokollerinin bilinmesi gereken noktalarından bir tanesidir. Umarım bu video bunu açıklamak için yeterli ve faydalı olmuştur. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerim de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.